Merhaba, haftalık piyasa değerlendirmemize hoş geldiniz. Küresel piyasalar, Türkiye ekonomisi, teknoloji, metaller, kriptolar hepsine bakacağız. Amacımız hani yoğun gündemde öne çıkanları size hızlıca sunmak. Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırladığımız bu analize başlıyoruz şimdi.
Evet, oldukça hareketli bir haftaydı yine. Gelin bakalım bu veriler ne anlatıyor, sizin için ne ifade ediyor? Birlikte değerlendirelim.
Küresel gelişmeler diyelim önce. Şimdi ABD ve Avrupa Birliği arasında tarife görüşmeleri var. Perde arkasında Başkan Trump ile von der Leyen arasında hani olumlu sinyaller geldiği söyleniyor. Bu da piyasaları biraz rahatlattı sanki.
Evet, o belirsizlik biraz azaldı gibi.
Hatta ortalama tarife beklentileri %20'lerden %17 mi 18 civarına inmiş. Bu iyi bir haber.
Tabii.
Diğer yandan gözler Fed toplantısında haftaya faiz indirimi bu seferlik beklenmiyor ama Eylül için baskı artıyor piyasada.
Aynen. Bir de şu meşhur tartışma var tabii. Dolar gücünü kaybediyor mu? Merkez bankaları sürekli altın alıyor. Özellikle Rusya yaptırımlarından sonra bu eğilim arttı. Bir de ABD'nin borçları var.
Bakın, bu dolar tartışması aslında yeni değil. Yani 70'lerde de vardı benzer şeyler. Evet, merkez bankaları altına yöneliyor, bu doğru. ABD borçları da endişe verici seviyelerde ama hani doların tahtı hemen yarın sallanacak demek için erken. Şöyle düşünün, ABD'nin teknoloji liderliği en büyük şirketlerin orada olması.
Alternatifi de yok gibi sanki, değil mi? Euro, Yuan, BRICS parası falan hepsi sorunlu.
Aynen öyle. Yani doları hala güçlü kılan faktörler var. Bu uzun soluklu bir süreç, belki 10 yıllar sürecek. Piyasalar için ani bir çöküş senaryosu şu an için pek olası görünmüyor. Peki, ABD piyasalarına geçelim. S&P 500, Nasdaq, rekor üstüne rekor. S&P 500 için 6400 hedefimiz vardı, neredeyse oradayız. Bunda hem tarife iyimserliği hem de teknoloji bilançoları etkili oldu.
Özellikle teknoloji tarafı çok güçlü geldi. Evet.
Benim dikkatimi çeken Google, yani Alphabet bilançosuydu. Bulut bilişim gelirleri yapay zeka sayesinde %31 artmış, yatırım planını da 75'ten 85 milyar dolara çıkarmışlar.
Muazzam rakamlar. Bu tabii Nvidia gibi altyapı sağlayanları da destekliyor doğal olarak.
Tabii ama Tesla tarafı biraz beklentilerin altında kaldı sanki. Hisse fiyatı daha çok geleceğe dönük vaatlere dayanıyor gibi. Ne dersin? Otonom sürüş, robotlar falan?
Kesinlikle. Google örneği yapay zekanın bu devler için fırsat olduğunu gösteriyor. Tesla ise dediğin gibi tam bir inanç yatırımı. Musk o vizyonu gerçekleştirirse potansiyel büyük ama mevcut durum pahalı ve kısa vade biraz zorlu görünüyor.
Genel olarak ABD piyasaları uzun vadede iyi dursa da, bu rekor seviyelerde ve Fed toplantısı öncesinde yeni alım için belki bir hafta beklemek daha temkinli olabilir.
Amerikan tahvillerine bakalım hızlıca. Orada durum ne? Daha sakin mi?
Evet. Tahvil piyasası biraz daha beklemede. Gözler tamamen çarşamba günkü Fed kararında ve Başkan Powell'ın Eylül için vereceği sinyallerdi. Christopher Waller gibi üyelerden gelen güvercin açıklamalar, yani indirim yanlısı yorumlar, beklentiyi besliyor ama asıl belirleyici Powell olacak. Piyasa büyük bir şok beklemiyor ama tonlama önemli tabii.
Gelelim Türkiye piyasalarına. Moody's not arttırdı ama Fitch pas geçti. İkisi de görünümü durağan dedi.
Evet.
Yani aslında büyük resimde pek bir şey değişmedi gibi, değil mi? Moody's sanki daha önce fazla indirdiği notu şimdi diğerleriyle aynı hizaya getirmiş gibi bir durum var.
Aynen öyle. Daha çok teknik bir düzeltme, bir hizalanma bu. Temelde ekonomi hala zorlu, yani yüksek enflasyon halkı etkiliyor, şirketler sıkıntıda. Sadece faizden değil, eski iş modelleri de zorlanıyor.
TCMB'nin faiz indirimi de hemen kredilere yansımayacak gibi duruyor zaten.
Evet, kredi limitleri falan derken o iş biraz zaman alır. Borsaya dolar bazında bakınca hani 265 dolar civarı geçmişteki tek alternatif olduğu zamanlardaki kadar ucuz değil aslında.
Yani kısa vadeli hareketler olabilir ama temkinli olmak lazım diyorsun.
Aynen, spekülatif hareketler dışında genel görünüm için temkinli olmakta fayda var. Dolar TL ve diğerleri de bu makro görünümden etkileniyor tabii.
Emtialara geçelim. Altın ne yapıyor? 3330 dolar civarında yatay seyrediyor. Jeopolitik gerilimler falan var ama o beklenen büyük sıçrama gelmedi.
Evet, altın biraz yoruldu sanki o son çıkıştan sonra. Konsolide oluyor diyelim.
Bir sonraki hedef 3568 dolar deniyor ama öncesinde 3250'ye bir geri çekilme olabilir mi sence?
Olabilir evet. Altının son döngüsü biraz bozulmuş gibi duruyor. Bir dinlenme süreci yaşanabilir. Elinde olan tutabilir ama yeni alım için belki o 3250 civarını beklemek daha mantıklı olabilir. Ama şu an gümüş daha ilgi çekici bence. Cuma sert düştü ama hem tarihsel olarak enflasyona göre baktığımızda hem de altın-gümüş rasyosuna göre potansiyeli daha yüksek duruyor.
Hangi seviyeler konuşuluyor gümüş için?
İlk hedef 43 dolar, uzun vadede enflasyonla güncellenmiş 71 dolar bile mümkün görünüyor.
Peki platin, paladyum?
Platin de potansiyelli ama o kritik 1480 direncinden döndü. Gümüşe göre daha riskli, beklemek lazım.
Paladyum ise çok büyük potansiyel ama aşırı volatil, yani çok dalgalı. O daha çok uzman işi.
Anladım. Yani özetle yeni alım için gümüş öne çıkıyor. Belki kademeli başlanabilir. Altın varsa tutulur, yoksa düşüş beklenir. Platin, paladyum riskli.
Aynen öyle. Özet bu şekilde.
Kriptolara da bakalım. Bitcoin ve Ether yükseliş sonrası biraz duruldu. Ether 3800 dolar direncinden döndü.
Evet, bir soluklanma var. Mevcut pozisyonlar korunabilir bence. Yeni giriş için acele etmemek lazım. Belki düzenli küçük alımlar, hani DCA deniyor ya, o strateji daha mantıklı olabilir.
Ether için 3800'ün geçilmesini beklemek mi daha iyi olur?
Daha güvenli olur. Evet, net bir kırılım görmek lazım. Ripple ise 3.38 dolar altı zayıf görünüyor. O seviyelerde yeni alım pek önermiyoruz şu an.
Genel trend Eylül'e kadar sürebilir mi?
Potansiyel var ama düzeltmeler de bu işin doğasında var. Normal karşılamak lazım.
Peki son olarak haftanın takvimi. Neler var önümüzde?
Haftanın yıldızı Çarşamba günü. Fed faiz kararı ve Başkan Powell'ın konuşması. Karardan çok Powell'ın söylemleri, satır araları önemli olacak. Enflasyon, büyüme, Eylül sinyalleri, bunlar piyasayı hareketlendirir.
Şahin mi güvercin mi olacak ona bakacağız yani.
Aynen. Bir de tabii ABD-AB tarife görüşmelerinden gelecek haberler takip edilmeli.
Evet, piyasalar bir yanda tarife umutları, teknoloji kazançları, diğer yanda ekonomik endişeler ve Fed'in temkinli duruşu arasında gidip geliyor anlaşılan. Gümüş bir fırsat olabilir dedik. ABD teknoloji hisseleri uzun vade iyi ama kısa vade belki bir mola.
Kesinlikle. Size son bir düşünce bırakayım. Bu yapay zeka yatırımları devasa boyutlarda dedik, Google 85 milyar dolar harcıyor falan. Peki bunun ikincil etkileri ne olabilir? Yani çipçiler, bulutçular, tamam. Ama bu büyük inşaat hamlesinden başka kimler, daha az göz önünde olan hangi sektörler fayda sağlayabilir?
İlginç bir soru. Veri merkezlerinin enerji ihtiyacı mesela.
Olabilir. Ya da başka altyapı sağlayıcıları üzerine düşünmeye değer bence.
Harika bir nokta. Bu haftalık bu kadar diyelim o zaman. Gelecek hafta sonu görüşmek üzere. Bol kazançlı bir hafta dilerim.
Görüşmek üzere, iyi haftalar.